Rüyada türban görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Türban görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada türban görmek. Türban, rüyada görülen başörtüsü, hanımın kocasıdır. Başörtüsünün genişliği kocanın müsamahasına ve halının iyiliğine, sıkılığı malının çokluğuna, beyazlığı da kocanın din ve rütbesine işaret eder. Rüyada başörtüsü görmek, rüya sahibinin nail olacağı kanaate işaret. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.